Bir tanesi anlattı işte uzun süredir işlerle meşgul oluyormuş. Bir arkadaşı da namaza gel namaza gel diyormuş. O da diyormuş ya benim dünya işlerimi bilmiyor musun? 2 saat vaktim yok diye. Allah Azze ve Celle o aortu bir yırtıyor. Aortta iki katman var ya, içerideki katmanı bir yırtıyor böyle bıçak vurur gibi. Üstteki katman da böyle şişiyor. 3,5 santimlik aort 11 santim oluyor. Bitmiş ya. Bitmiş. 16 gün komada yatmış. 3 ay sonra babası vefat ediyor. 2 yıl boyunca doktor yerinden oynatmamış yani. Babasının cenazesine gidememiş. Ne oldu hayat? Bu kadar mı ucuz? Evet, bu kadar ucuz yani. Hayatın maddesi ucuz, manası çok pahalı. Gelin manasını keşfedelim. Yoksa ucuza ucuza satıyoruz gidiyoruz ya. Kazandığını da yemiyorsun ki yani. 5 çikolatadan fazla kaç yiyebileceksin? 5 gömlekten fazla ne giyeceksin yani? Bir arabadan başka neye bineceksin yani? Gerçekten amacı olmayan bir şeylerin etrafında koşturuyoruz yani. Bunların amacı olursa onlara lafım yok. Ama amacı olmayacak şekilde hırs damarıyla koşturup duruyoruz. Ondan sonra da vallahi yani işte biz de Allah için ömür feda ederiz. Kelime-i tevhid mi ya? Geçen komşunun kafasına vura vura anlattım. Hiçbir şey anlamadı. <laughs> Biz efsaneyiz. O anlamadı yani. Maşallah vallahi helal olsun.